Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Arduino'da nasıl L E D yakılır onu göstereceğiz. Arkadaşlar, öncelikle lazım olan malzemelerimiz. Bir adet breadboard, böyle sekiz yüz kırk pinli benimki olabilir. iki adet jumper kablo, direkt Arduino'dan bağlayacağımız için yeterli olacaktır. Bir adet Arduino Uno veya Nano, ben Uno kullanıyorum böyle. Güzel. Rahat işime yarıyor. <clears throat> Bir de son olarak direncimiz. Şöyle direnç tam gözükmeyebilir. Kamera netler mi bilmiyorumdur. Bir saniye. Evet, şöyle de direncimiz arkadaşlar. Tam gözükmüyor ama. Heh, şöyle aradan. İşte şöyle direncimiz arkadaşlar. Şimdi kuruluma geçelim. Arkadaşlar, önce Arduino Uno'muzu alıyoruz böyle elimize. Şöyle aldık. Sonra bir adet jumper kablomuzu alıyoruz. Buradan bunun power bölümü var ya arkadaşlar. Buradan bunu beş watt'a takıyoruz. Şöyle bir saniye. Şöyle bunu beş watt'a taktım arkadaşlar. Taktım şöyle arkadaşlar beş watt'a. Sonra diğer jumper kablomuzu alıyoruz şöyle. Sonra bunu da buradaki G N D bölümüne takıyoruz power'dan. Durun bir saniye. Arkadaşlar, böyle G N D bölümüne takıyoruz bunu. Yani topraklama. Diğeri de güç. Evet arkadaşlar, şimdi ampulümüzü alalım. Ampulümü bulayım bir saniye. Ee, ampulüm nerede lan? Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar, ampulümü buldum. Şimdi buradan ampulümü herhangi bir porta şöyle takıyorum. Artı ucu bu tarafta. Uzun ucu artı, kısa ucu eksi arkadaşlar. Anot ve katot. Katot eksi arkadaşlar. Anot da uzun olan, yani artı. Şöyle artı bacağı bu sol, sol tarafta bana göre şu an. Böyle takıyorum. Taktım. Tamam, güzel. Şimdi bu direncimiz. Ben hemen bunun ucunu bükeyim bir saniye arkadaşlar. Şöyle büküyorum ucunu arkadaşlar. Şöyle büktüm. Evet. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Evet, şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunun artı ucu vardı ya. Bunun tam artı ucuna direncin bir bacağını, bunun direncin diğer bacağını da bak şöyle taktık arkadaşlar. Ee, şöyle ampulün artı bacağının olduğu pine böyle direncimizi taktık. O satırdan farklı herhangi bir pine de e, direncin diğer ucunu bağlıyoruz arkadaşlar. Şu bir saniye. Ha. Ayarladım arkadaşlar şu şekilde. Şimdi jumper kablolarımızı almıştık ya arkadaşlar. Bunun G N D'ye giden hattını bunun eksi ucuna bağlıyoruz şöyle arkadaşlar. Ampulün eksi ucuna bağlıyoruz. L E D'in pardon.
Bu beş watt yani güç kablomuzu da şuradan tam bu direnci direncin bacağına bağlıyoruz arkadaşlar. Takabilirsem. Hı, şöyle bir saniye. Şöyle taktım arkadaşlar. Tamam, şimdi e, çalışıyor mu test edelim. Arkadaşlar, böyle de Arduino derslerimizin birinci bölümünü bitirmiş olduk. Hepiniz e, <clears throat> görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Bay bay.